Arkadaşım hoş geldin. dokuzuncu sınıf kümeler konusuyla devam etmekteyiz. Kaldığımız yerden devam edelim. De Morgan kuralına bakacağız beraber. Mantıkta da aynı kural vardı, aynı isimle vardı. Aslında çok benzer ifadeler. A birleşim B'nin tümleyeni, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Yani şu ifadeyi A'ya birleşim ve B'ye uygulayacağız. Sonuç aynı mantıkta olduğu gibi karşımıza çıkmakta. A kesişim B'nin tümleyeninde ise yine aynı şekilde A'nın tümleyeni kesişim yerine birleşim oluyor işaret, B'nin tümleyeni. İfademiz budur. Şunu şöyle bir çerçeve içerisine alalım. Önemli ve yanına bir tane de yıldız atalım. Şimdi bu ifadeyi, şuradaki ifadeyi şurada gözlemlemeye çalışırsak A birleşim B'nin tümleyeni. Şöyle bakıyoruz. A birleşim B şuradaki yeşil alan mı? Şu ifadeye baktığımda şuradaki yeşil alan. Bunun değili, yani bunun dışında kalan yerler. Yani şurayı maviyle çizersem şu dışarıda kalan yerler mi olacak bize tarif edilen? İlk önermede bana bunu belirtmekte. Diğer tarafta e, A'nın değili ile B'nin değili, A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin kesişimi istenmekte. Şimdi şunun değili buydu dedik. Bunu ifade ettik. Şimdi şu ifadeye geldiğimde A'nın değili A kümesinin içerisinde olmayanlar. Bak A'nın değili bu, A'nın değiliydi. Bu A birleşim B, bu A birleşim B'nin tümleyeni olarak yazdık. Bu A'nın değili. Bu nedir? A'nın tümleyeni. Bu nedir? B'nin tümleyeni. Bak A'nın dışında kalan her yer. B'nin dışında kalan her yer. Şimdi bunların ikisinin kesişimi, ikisinin de ortak olduğu yerler neresidir dediğim vakit. Bak evrensel küme var A hariç. Evrensel küme var B hariç. O zaman bunların kesiştiği yer A ve B'nin dışında kalan yerlerdir. A'nın dışında ve B'nin dışında kalan ortak olan yerler neresi? Burası. Bu da A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyenidir. Bak şu ifadeyle gösterdiği yere bak. Bu ifadenin gösterdiği yerler aynı mı? Aynı. O zaman şu ifadenin doğru olduğunu Venn şemasına bakarak görmüş oluyoruz arkadaşlar. A birleşim B'nin tümleyeni dediğim ifade budur.
A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin kesişimi de budur. Ve aynı alanı göstermektedir bana. O zaman bunlar birbirine eşittir diyebildim. Aynı şeyi siz A kesişim B'nin tümleyeni, A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin birleşimi olduğunu gösterin. Tamam. Bu da size ödev olsun. Benzer şekilde nedir? Bunları kalıcı hale getirebilmek için arkadaşlar görsel bir veri oluşturmaya çalışıyorum. Eğer siz de bunu kendiniz çizeceğiniz takdirde unutmayacağınız bir özellik olarak kalıcı olacaktır. Dikkat. Burada hedeflerimizden biri konuyu anlamanız ve konunun sizde kalıcı olarak yerleşmesini sağlamak. Bunun için olabildiğince görselleştirmeye çalışıyorum bu tip özellikleri. Ee, birisini ben yapıyorsam birisini sizden istiyorum. İki, belli aralıklarla sorularla pekiştirmenizi istiyorum gençler. İki günde bir, üç günde bir, ondan sonra on günde bir alıştırma, bir test çözdüğünüz takdirde bu bilgileri tazelenecek ve kalıcı hale gelecektir. Devam ediyorum. A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni. Bu ifadenin tümleyenini al dediğinde ne yaparız? Bak, A'nın tümleyeninin tümleyeni neydi? Kendisiydi. A birleşiminin tümleyeni alınca kesişim oluyordu değil mi? Mantıktaki gibi. V'nin tümleyeni e, değili veya veya'nın değili V idi. Oradan e, çağrışım yapabilir. Bunun da tümleyenini alıyorum. Tümleyeni ile değili ondan dolayı karışabiliyor bu konuda. Çok fazla onlara e, hatırlatıyoruz. Bak o mantıkta yapmıştık, burada da aynısı derken tümleyeni yerine değili ifadesinde kullandığımız oluyor. Dikkat edin, böyle ufak tefek hatalar olacaktır elbet. A'nın tümleyeni, bak bunu da alıyorum, açıyorum, bak hepsini ayrı ayrı üçüne de dağıtmış olacağım. Öyle düşün. O zaman A'nın tümleyeni kesişim yerine ne yazıyorum? Birleşim. B'nin tümleyeninin tümleyeni kendisidir. B'dir. Tamam, bu ifadeleri de böyle açabilmiş olduk. Neye göre? Buradaki özelliklere göre. De Morgan yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar karşımıza gelecek olan özelliklerdir. Soru çözümleriyle bunları muhakkak pekiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soru çözüm videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bunun için Sen Anlat Hocam kanalına abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi taralı alanı yazınız. Şimdi bu taralı alanı nasıl belirtebilirim dersek. Bir, şimdi A ile C'nin kesişimi şu alan mıdır? Doğru. A kesişim C. Şu ifa alanı nasıl belirtebilirim? Bak şurası kırmızı ile çizdiğim yer ne olacaktır? B ile C'nin kesişimi değil mi?
B kesişim C. Ben bu iki alanı birleştirdiğimde, birleştir bunları, bunları parantez içerisine aldım ve bunlara birleşim dedim. Evet. A kesişim C, maviyle çizdiğim alan. B kesişim C, kırmızıyla çizdiğim alan. İkisini birleştirdiğimde bu yeşil taralı alanı bulmuş olmaktayım. Önemli ve kritik. Bunu ne yapabilirim? Bak ortak parantez alabilirim. C kesişim var ya burada. Ne olacak burası? A birleşim B kapattım. Burada kesişim C'ler var. Kesişim C parantezini aldım. Bak bunu dağıtınca buradaki ifade gelmektedir. Şu ifade de olacaktır. Hadi buna bakalım mı bir de doğru mudur diye şurayı siliyorum. Şu bizim doğru cevabımız. Ben buradan buna gidebilirim dedim. Ortak parantez alırım. Bakalım bir de bunu yapmaya çalışalım Venn şemasında. Ne olacak? Şimdi ne diyorum? A birleşim B'yi al. A birleşim B'yi çiziyorum. Bak şuralar A birleşim B. Hem A'da hem B'de olan bütün her yeri çiziyorum. Tamam? Bunları çiziyorum. Daha sonra diyor ki bana burada sadece C'de olanları al. Ortakları alacağız. Bu taradığım, maviyle taradığım alanın sadece C'de olan kısmını al. Hem burada hem burada olan, hem C'de olan hem taralı olan alan nedir? Kırmızıyla çiziyorum bak o sonucu da. Ne olacak? Bu yeşil taralı, yeşil taralı alana gitmiş oldum. Yani bu da doğrudur, bu da doğrudur. Şıklarda her ikisini de aramamız gerekiyor. Ee, eğer klasik sınavda karşınıza çıkarsa okulda ne yapacaksınız? Her ikisini de yazmanız çok daha yakışıklı duracaktır sınav kağıdında. Devam ediyorum. Taralı alanı yazınız. Şimdi taralı alan şu yeşille gördüğümüz alan. Ne var burada? A'nın içerisinde kalacak ama B'nin dışında kalacak. Hmm. O zaman A'nın içerisinde kalacak, B'nin dışında kalacak. A'dan B'dekileri çıkart derim. Tamam. Orası ne olur? Şuradaki halka olacak değil mi? B'yi çıkarttığımda A kümesini düşün, hepsini aldığını. İçerisinden B'yi çıkartıyorsun. Neler kalır? Şuradaki mavi halka kalır. Şuradaki halka kalır. Onun da sadece C'de olan kısmını alacaksın. O zaman şu alanın A fark B'nin sadece C ile kesişen yerlerini alacaksın. O zaman kesişim C. A fark B kesişim C'dir. Bu şekilde alabilmekteyiz. Veya ne yapabiliriz? Bu bitti. Sorumuz bitti. Bu bir. İkinci yolla nasıl çözebilirim ben bunu? Şimdi ne yapacağım? B ile C'nin kesişimi var. Şurası. A ile C'nin kesişimi var. Değil mi? Bak A ile C'nin kesişimi. A ile C'nin kesişimine bakıyorum bir. Bunu maviyle çiziyorum.
Çizdim mi? Çok güzel. Daha sonra B kesişim C'ye bakarsam, B kesişim C'ye bakarsam, onu da kırmızıyla çiziyorum. Bak burası. Ne yaparsam mavi alandan kırmızı alanı çıkartırsam ne olacak? Benim yeşil taralı alan kalacak sadece. O zaman çıkartıyorum. Bitti. Bunu da yazabilirim. A kesişim C fark, B kesişim C de bana buradaki yeşil taralı alanı verecektir. Bu da önemli özelliklerden biri olarak karşımıza çıkar. Buna benzer sorular gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Taralı alanı yazınız. Yine taralı alan yazma sorumuz var. Ne yapabilirim? Yeşille olan yeri bulabilmek için. Şu ifade, şu maviyle taradığım alan nedir? A'nın içerisinden B'yi çıkarttır değil mi? Şurası. A fark B'dir. Çok güzel. Burası nedir dediğim? B'nin içerisindekileri alacağım ama A hariç. O zaman burası da B fark A'dır. Yazalım hemen. B fark A'dır. Çok güzel. Peki şu ifade nedir? C kendisidir. Bu üçünün birleşimi, birleşimi bana cevabı verecektir. A fark B. A fark B. Birleşim C. Birleşim B fark A. Bana sonucu getirecektir. Bu doğrudur. Ama şıklarda başka bir şey var mıdır diye bakarsan. Ne olur? A birleşim B'den neyi çıkartmam gerekiyor? Kesişimlerini. A birleşim B. Hepsi. Fark A kesişim C. Pardon B. Ne oldu? Şu ortadaki kare hariç yeşil alanı belirtmiş oldum mu sizlere? Şu B'yi bir daha yazmak istiyorum sizlere. Biraz üstünü karaladık. Olmadı. B. Birleşiminden kesişimini çıkarttım. Bu ifade geldi. Daha sonra buna birleşim, şöyle köşeli parantez yapalım karışmasın diye. Birleşim C dediğimde yine aynı ifadeyi yakalamış olurum. Bununla bu birbirine eşittir arkadaşlar gösterimler. Dikkat. Bu şekilde taralı alanları ifade etmeyi bilmemiz gerekmekte. Bir sorumuz daha var. Bunu da çözelim. Buna benzer bir iki soru daha gelecek. Onu da bir sonraki videoya bırakacağız arkadaşlar. A'nın tümleyeni kesişim C, birleşim B kümesini yazınız. O zaman A'nın değiline baktığınız vakit A'yı kapat. Neresi kalıyor? Dışarısı kalıyor. Ee, kesişim C. C'nin içerisinde kalan ama A'da olmayan yerler.
Ne diyor bak burada? C'nin içerisinde kalan A'nın dışında kalan ortak yerler. A'nın dışında kalan yerler ama C'de olacak. O zaman şurası olacak değil mi? Bak şu ifade, şu ifade sadece nedir? H G. H G'dir. B kümesi nedir? A, B, F, G'dir. Burası H G'ydi. Bunların birleşimi demek de bana. O zaman B'yi de birleştir. O zaman şu maviyle taradığım alan oldu sadece. Ee, tabii. F'yi de almaktayız. B'nin içerisinde olduğu için. A, B, F, G. Ne var bir de burada? H var. Şu küme aradığımız kümedir. Ee, şey olarak da çizdik. Zaten şurayı taradık. Şu alan B. Şurada C'nin dışında kalan, A'nın dışında kalan C'de olan yerlerdir. Şu ifadeyi okuduğumda. A'nın tümleyeni kesişim C. C'de yer alacak, A'da yer almayanlar olarak düşünülebilir. Bunları bu şekilde aldık arkadaşlar. Sonuca gittik. Buna benzer sorular gelmekte, gelecektir. Her soru bankasını açtığınızda buna benzer sorularla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.